Evet değerli arkadaşlar, biri diğerinin büyütülmüş veya küçültülmüşse olan şekilde benzer şekilde diyoruz. Mesela yukarıdaki fil ve ağaç resmi benzer şekillerdir. Benzer şekiller biçimleri aynıdır. Ancak büyüklükleri farklı olabilir. Şimdi benzer şekilde karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşit ve karşılıklı kenar uzunlukları orantılıdır. Birbirinin katıdır. Benzerlik sembolü daha önceden söylemiştik değerli arkadaşlar. Olduğundan şekildeki üçgenin benzerliği açı sırasına göre ABC üçgeni benzerdir. Nereye arkadaşlar? DEF üçgeni olarak yazılabilir. Örnek soru 42'ye bakalım şimdi. Yandaki dörtgenler arasındaki benzerlik ABCD arkadaşlar. ABCD benzerdir. Nereye arkadaşlar? K, L, M, N. Buna göre dörtgenlerdeki verilmeyen açı ölçülerini bulalım. Şimdi çözüm nasıl yapacağız değerli arkadaşlar? Şimdi daha önce de bahsetmiştik. A açısıyla K açısı, B açısıyla L açısı, C açısıyla da M açısı ve D açısıyla N açısı birbirine benzer diye ifade etmiştik. Peki A açısı neye eşittir arkadaşlar? A açısı K açısına eşittir. B açısı ise L açısına eşittir. C açısı ise arkadaşlar M açısına, D açısı ise arkadaşlar N açısına eşitlik yazılabilir. Bir dörtgenin iç açının toplamı 360 derece olduğu dikkat ettiğimizde arkadaşlar verilmeyen açılar Y eşittir 60 derece arkadaşlar, T eşittir 110 derece ve X eşittir Z'ye, Z de eşittir 110 olarak bulunur değerli arkadaşlar. Evet, dikkat edilmesi gereken diğer bir hususa geçiyoruz arkadaşlar. Eş şekiller aynı zamanda benzer şekillerdir. Fakat benzer şekiller aynı zamanda eş olmayabilir. Örnek soru 43'e bakalım şimdi. Yandaki kare zeminde üzerinde verilen üçgenlerden eş olanları ve benzer olanları belirleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi çözümünü nasıl yapacağız? Verilen üçgenlerin kenar uzunluklarını birim karelerden bulabiliriz. Buna göre arkadaşlar B ile C üçgeni eş üçgenlerdir. B ile C eş üçgenlerdir. Bu üçgenler aynı zamanda benzer üçgenlerdir. A ile arkadaşlar A ile D üçgenler benzer üçgenlerdir. Fakat bu üçgenler eş değillerdir. E üçgeni verilen üçgenin E üçgeni ise verilen üçgenlerin herhangi biri eş veya benzer değildir değerli arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir yere geldik arkadaşlar. Kenar sayıları eşit olan bütün düzgün çokgenler benzerdir. Bütün eşkenar üçgenler benzerdir. Bütün kareler benzerdir. Bütün düzgün altıgenler benzerdir arkadaşlar. Bütün daireler benzerdir. Bütün yarım daireler benzerdir deyip geçiyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Eşitlik ve benzerliğe devam ediyoruz değerli arkadaşlar.
Yandaki kare zeminde verilen şekile benzer olanları belirleyelim değerli arkadaşlar. Evet, belirleyelim. Şimdi bakıyoruz A, E ve F, B, C, D ve G. Şimdi değerli arkadaşlar, çözüme baktığımız zaman değerli arkadaşlar A, C ve E şekilleri farklı kenar uzunluklarına sahip birer karedir. O halde A, C ve E şekilleri benzer şekillerdir. B ve arkadaşlar B ve G şekilleri farklı yarıçaplara sahip birer yarım dairedir. O halde B ve G şekilleri benzer şekillerdir. D ile arkadaşlar F şekilleri farklı yarıçapa sahip olan birer dairedir. O halde D ile F şekilleri benzer şekillerdir. Örnek soru 45'e bakalım değerli arkadaşlar. Yanda şekilde verilen A, B, C, D ve G, C, E, F dikdörtgenleri birbirine eşittir. Şuraya baktığımız zaman bunlar birbirine eşitmiş değerli arkadaşlar. Buna göre bizden ise ne? BG'nin kaç santim olduğunu, şuranın kaç santim olduğunu bulalım diyor değerli arkadaşlar. Evet. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle ifade edelim. Eş arkadaşlar, çözüme baktığımız zaman eş dikdörtgenlerin kısa ve uzun kenarı uzunlukları karşılıklı olarak eşittir. Yani şunu ifade ediyor arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar AB eşittir nereye arkadaşlar? CE'ye arkadaşlar. O da 12 santimdir. Şurası 12 santim olmadı. Buna göre BG arkadaşlar, şurası BG 12 santim eksi 4 santimden çıkarttığımız zaman 8 santim olarak bulunur değerli arkadaşlar. Evet. Geçtik bunda. 46. soru, örnek soru 46'ya bakalım değerli arkadaşlar. ABC arkadaşlar, ABC benzer mesela üçgeni benzermiş KLM üçgenine ve burada AB'nin kenarı 6 santim, LM'nin kenarı 8 santim, AC'nin kenarı da 10 santimdir. Verilen bilgilere göre ABC ve KLM üçgeni çizip eş açını belirleyelim arkadaşlar. Peki yapalım. Beraber yapalım. Çözüm. Nasıl yapacağız? ABC üçgeni benzermiş KLM üçgeni ise AB arkadaşlar kenarı 6 santim ise değerli arkadaşlar ne olacak bu sefer? KL'nin de kenarı 6 santim olacak değil mi? Peki LM'nin kenarı 8 santim ise o zaman arkadaşlar Şuradan ifade edelim. Baştan başlayayım. AB'nin burası 6 santimse değerli arkadaşlar KL'nin de kenarı 6 santim olacak. LM'nin arkadaşlar LM'nin kenarı 8 santimse tabii ki de BC'nin kenarı da 8 santim olacak. Ve AC'nin kenarı 10 santimse K ve M'nin de kenarı 10 santim eşit olmuş olacak. Üçgenlerdeki eş açılar A açısı arkadaşlar A açısı K açısına eşittir. Peki B açısı ise L açısına eşittir değerli arkadaşlar. C açısı ise evet M açısına şeklindeki açıya eşit oluyor. Yandaki üçgenler arasındaki evet soru 47'ye geldik değerli arkadaşlar. Soru 47. Yandaki üçgenler arasında ABC üçgeni benzermiş DEC üçgen eşitliği vardır. Buna göre bu üçgenlerle oluşturulan şeklin çevre uzunluğu bulalım değerli arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız değerli arkadaşlar. Şöyle. Evet. Eş üçgenlerde eşit açıların karşısındaki kenar uzunluğuna eşittir demiştik daha önceden de. Bakalım ABC üçgeni benzermiş nereye arkadaşlar? D, E ve C üçgeni ise A açısı eşit olacak ne arkadaşlar? D açısına, B açısı eşit olacak arkadaşlar nereye? E açısına, C açısı eşit olacak nereye? Ve C'ye, yani kendisine değil mi? Yani şuradaki diğer C'ye. Buna göre BC arkadaşlar, BC eşittir nereye arkadaşlar? EC'ye, yani şuraya EC'ye. Burada her ikisi de 4 santim arkadaşlar. AC ise arkadaşlar AC eşittir DC'ye. Yani burası da 6 santim olacaktı değerli arkadaşlar. Burası 6 santim, 4 artı 2'den de 6 santim değerli arkadaşlar. AB ise nereye eşit olacak değerli arkadaşlar? DE'ye. Burası 5 santim ise burası da 5 santim değerli arkadaşlar. Şeklin çevresi. Şimdi bakalım çevresine bakalım. 5 santim artı 4 santim artı 6 santim artı 5 santim artı 2 santimden de toplamı ne olacak değerli arkadaşlar? Hepsi 22 santim çevresini bulmuş olacağız değerli arkadaşlar. Evet. Etkinlik arkadaşlar 6'yı size ödev olarak veriyorum. Değerli arkadaşlar.